Merhaba arkadaşlar, merhaba dostlar. Bugün ee, Kadir şöyle önde. Bizim tekneyi onun tekneye bağladık. Onda minkota var çünkü bayağı bir akıntı var. Hafiften serpinti dalga var. Bizim şeyi ona bağladık.
Durduramıyorum lan. Kopacak.
Evet Levent, Levent o sırada şu kameramızı silelim. Bir dakika. Levent arkadaşlar bindirdi. Çok büyük. Kopartacak, kopartmasın Levent. Niye şey yapıyorsun?
Zorlamıyor musun baba ya?
Ya büyük bir balon yakaladı. Değil, balona benzemiyor. Çok geziyor. Ya aşırı büyük bir tral. Ben şimdi bir tral yakalamıştım büyük. Tam teknenin şuraya getirdik. File olsaydı alacaktı işte kaldırırken. Koptu zaten, kopa kopa kanca kalmadı. Çapar yapıyoruz. Kadirler önde çapar yapıyor. Yunus, Mehmet, Kadir öndeler.
Avcı var aşağıda.
Oo işte bir tane ne o? İstavrit mi? Tral aldı. Evet Mehmet aldı şimdi arkadaşlar.
Tralimiz burada.
Çalışın çalışın. Levent burada arkadaşlar dövüşüyor.
Kopmasın diye zorlamıyorum.
Aynen, kopmasın diye zorlamıyor da büyük ihtimal e, güzel bir yazılı orkinos. Yok yok bugün. Şöyle göstereyim. Dev sardalyamız bakın. Sardalyaya bakın, şu büyüklüğe bakın. Elimden pay biçin. yirmi santimden fazla. İstavrit'e bakın. İstanbul'dakiler görse bu istavriti döverler bizi. Bak bak. Bir sürü, bir tane de değil. Arkada livarda.
Sardalya bak sardalya.
Bakalım göster, işte bu.
Lan feda olsun.
Aha gitti. <laughs> Yalnız o istavritti.
Şey istavrit ya.
İstavritti o. İstanbullular kızacak. <laughs> Adam istavritleri denize atıyor. Şimdi gelelim Levent'e. Levent ne yakaladı bakacağız. Levent çünkü gezip duruyor. Bir sola bir sağa, bir sola bir sağa. Canlı yem e, indirmeyi düşünüyor. Arkada altı tane tral var. Şey, tuna tüpün içinde. beş tane falan da büyük e, kolyozumuz var. Yani şu an yazılı orkinos yakaladı büyük ihtimal. Boşluk verme. Yazılı orkinos yakaladı. Bakın geziyor. Bayağı büyük. Bayağı büyük. Ama onu tuna tüpte koyacağımız yer yok. Yazılı orkinos'a benzemiyor bu ya. Büyük tral ya da balon.
Durun, deniz çok kötü ha, dikkat edin.
<laughs> Minkota çakılı olduğu için geri gidemedik. Güzel bir tral. Bunu nasıl alacağız şimdi?
Nasıl alacağız?
Demin de böyleydi. Trali kaçırdık. Kakıç, kakıç mı vursam ne yapsın?
Kapıdan çektim lan. Vur vur kamış vur.
Kakıç vur diyor Levent. Bakalım, bakalım vurabileceğiz mi?
Beş kaç var.
Çünkü bir buçuk kilo bunlar.
Var ya kocaman.
Dev tral.
Bir buçuk kilo var.
Bir buçuk kilo tral maşallah maşallah.
Ben de yakaladım demin. Arkadaşlar filemiz yok. Filemiz olmayınca kaldıramıyoruz çünkü çaparı çok ince. Çaparı ince olunca şöyle çaparımız ince olunca gördün mü?
Kamerayı bırak da yahu.
Şöyle. Sar. Bakalım vurabileceğiz mi? Çok aşırı.
Tamam lan.
Palamut mu? Ha, bayağı da büyük palamut. Kuyruğundan tutabilir misin?
Sorun galiba. Buradan nasıl
Pala, palamut bayağı büyük. Palamut. Yazılı orkinos iki kilosu var. Getir getir, vuracağım onu ben. Getir yukarı.
İşte dur.
Evet, dur. Bir tur daha silme geçti. Vuramadım. Arkadaş küçücük küçücük yeme nasıl atladı ya?
Takım çok ince olduğu için <laughs> su atayım, şey getireyim ben.
Bugün yok yok menüde. Her şey barbunundan tut. Alttan vuracağım karnına. Değil mi?
Ateş elimizi alsın be. Gitti ya iki kilo şey ya.
O da gitti.
Ay senin ben.
<laughs> Kak, kakıcı vurdum. Kakıcı vurdum. Kakıcı vurdum, koptu gitti. <laughs> Kakıcı da vuramadık.
Şimdi seni yedim.
Arkadaşlar demin onun kadar iki kilo vardı. Onun kadar trali Levent kaçırdı. Bunu da ben kaçırdım. Yapacak bir şey yok. Hayırlısı. Ava devam edeceğiz.
Kaldırsın ama o kadar uğraştım kopmasın diye.
O kadar uğraştı aynadan. Kakıcı vurdum gibi gördünüz, çıktı fırladı. Arkada dev trallerimiz var tuna tüpün içinde. Dev kolyozlarımız. Burada gördüğünüz gibi istavritler. Balık livarda yıkılıyor Allah. Denizde biraz yatarsa hemen şöyle açıklara gidip canlı kuzuya indireceğiz Allah'ın izniyle. Arkadaşlar bizim tekneyi Kadir'in tekneye bağladık Minko Tavar'ında. Çünkü rüzgar var. Benim çaparide bakayım dört tane mi ne kaldı kopa kopa, çünkü aşağıda devler var yani. İstavrit'in de devi var. Yazılı orkinos gördüğünüz kaçırdık, iki buçuk kilo vardı. İnce çaparı kaldıramıyoruz. File de olmayınca işte. Ben bir tane tral kaçırdım büyük, bir buçuk kiloluk. Yani hayırlısı, nasipte. Amaç burada küçükten ziyade canlı yem yakalamaya çalışıyoruz. Tabii böyle gelen ekstra şeyler de güzel oluyor. Şimdi yine attım ben, indiriyorum. dört mü beş tane ne kaldı? dokuz taneden benim. Çap şeyimi açık bırakıyorum kalamayı. Dikkat et düşme. Şu an zıplatıyoruz, zıplatıyoruz ama Levent palamutu yakalayınca bir balıklar rahatsızlandı herhalde. He?
Ben böyle oldu galiba. Her şey aldı ya. Şey.
Maşallah Minkota'yı görüyor musun? Çak. Maşallah Minkota'yı görüyor musun? Çaktı bizi. Aynı yerde duruyoruz değil mi? E, dipte var mı? Evet dipte var diyor Levent. Hemen indiriyorum. Hadi bakalım al Levent. Ben aldım mı? Yok.
Yazıyor.
Az öyle dipte olan... Aha aldım. Aldım arkadaşlar. Oo. Oo, güzel titretiyor. Bu başka bir balığa benziyor. Levent de aldı. Levent de aldı. Of. Sürü girdi gene aşağıya. İstavrite benziyor bu. Oo, Levent'inki çok zorluyor. Levent koparttırma bak bu sefer. Koparttırıyorsun Levent hep.
Nereye kapattırdım be?
Hadi hadi hadi. Evet arkadaşlar. Benimki yukarı hızlı geliyor. Levent'inki doldu herhalde. Ya da büyük gene bir yazılı orkinosu var herhalde. Bu neymiş? Sardalya. O zaman Levent'inki de iri sardalyalar geliyor. Sardalya Akdeniz hamsisi oluyor. Şey de deniyor. Ne deniyordu? Bir şey daha, bir ismi daha vardı onun. Tırsi, tırsi. Tırsi de diyorlar buna. Evet. Balık Livarda. Levent'inki geldi. Dediğim gibi sardalya. Of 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 of. Şu sardalyaların büyüklüğüne bakın. Rekor ya. Vallahi rekor bunlar. Bir şöyle elinle bir göstersene Levent. Şöyle elin içine bir karışla boyunu gösterir misin? Rekor sardalya bunlar ya. Doladım be. Heh. Bakın bakın. yirmi bir yirmi iki santim var herhalde. Şu aşağıdakine bakın, yerdekine arkadaşlar. Ayağa kadar var ya. At bakalım köy sandığına. Güzel sardalyalar. Ben sana dedim değil mi?
Kenan, bunu izle.
He. Kimi? Seni mi?
Bak ilk defa attım.
Çapa, çapari mi?
He, ilk defa.
Evet arkadaşlar, Kadir diyor ki ilk defa attım diyor, izleyin diyor. Bakacağız şimdi. Rezil olmak da var bu işin içinde. Şu an mesela hiç vurmuyor. <laughs>
Şey çekiyor ama yok.
Şu an içinizde en şanslı Yunus.
Niye?
Yunus iyi çalış. Evet, Kadir'i izliyoruz. Tık yok. <laughs> Soğuktan mı?
Yok yok.
Sürü girdi. Mehmet aldı. Bayağı büyük diyor.
Yavaş yavaş.
Balon değil, titremesinden belli. Balon gibi titre, balon yavaş yavaş titredi. O peş peşe titretiyor.
Belki balonu.
Değil. Kadir de aldı. Mehmet aldı. Mehmet büyük diyor, bakacağız. Aa, Levent de aldı. Of. Bakalım ben de alabileceğim mi? Benimki. Of, mercana bak be.
Oo! Mercan.
Mercana bak be.
Hadi.
Bir o eksikti. <laughs> Onu da yakaladık. Şu elinde göster bakalım mercanı.
Tabaklık mercan. Tam yarım.
Şu kaldır kaldır göster bakalım şöyle kameralara.
Bir bakalım bizimkine ne gelecek. Hop ne geldi? Ne lan bu?
Şey kupeze benziyor. Bir her şey yakalıyoruz. Kupez, mercan, istavrit, mercana bakın ey yavrum be. Evet, Levent ne çekiyor? Şimdi Levent'e dönüyoruz. Kameralar Levent'te. Mu- Mübarek şu rüzgarda dursa.
Buradan çıkası ne olduğunu bilemiyoruz.
Programdan bakacağım. Rüzgar duruyor mu, durmuyor mu? Evet. Levent'inki geliyor. Geliyor. Geldi. Tral aldı. Trale bakın. Bir barbun bir tral. Trali nereye? Arkaya. Sol, sola. Ha?
Atalım buraya ya.
Yok ya, sola arkaya at. Yavaştan da gideriz artık. Meraya doğru.
Lokum lokum.
Lokum yakaladı ama bilmediğiniz balığı ellemeyin. Belki trakonya olabilir, bilmem ne olur, dikeni olur. O yüzden bezle tutun, öyle çıkartın. Kadir doldurdu dostlar. Önde Yunus lokum balığı yakaladı. Kadir bir tane ufak yakaladım diyor. Bekleteceğim falan derken doldurdu şu anda. Maşallah iyi serpinti dalga var ha. Benim çaparlar iyice koptuğu için arkadaşlar fazla artık benimkiler rağbet etmiyorlar. üç dört tane gancam kaldı. Bakalım Kadir ne yakalamış.
Bendeki gitti ya.
Oo, onunki de koptu. Çaparlar çok ince. Kopuyor. Hadi bakalım.
O neydi ya böyle?
Arkadaşlar Levent bindirdi çaparıya bir şey. Mercan galiba diyor. Bakalım neymiş. Of, istavrite bakın be. İstanbullular size gelsin. <laughs> Şöyle bir elini al bir göster şu istavriti. Şu istavriti bir göster. Maşallah maşallah. Jop jop. Azman istavrit mi oluyor bu? <laughs>
Ama ip buyurun.
Azman istavriti aldı. Hadi bakalım. Oh. Kendini de yakaladı. Arkadaşlar işte bu. Mehmet şov yapıyor. Ben de yakaladım.
Biraz.
Ben de aldım. Mehmet, Levent de aldı herhalde. Aşağı sürü girdi. Çalışın. Ben de herhalde sardalya aldım gene.
Ama yok.
Oo, arada bir zorluyor lan. Duruyorum, zorluyor. Çekersem geliyorlar yukarı. Levent de aldı. Herhalde sardalya. Ya da istavrit gene. Bakalım. Bir tane kolyoz küçük. Bunu azat edeceğim arkadaşlar. Çünkü bu ufak kardeşimizi şöyle azat ediyorum. Büyüsün. Büyüsün bize de e, kolyoz olarak gelsin.
Arkadaşlar dipte güzel istavrit, kolyoz, tral her şey var ama biz şimdi hedefimizde büyük kuzu vardı. Levent zaten kuzu yakalamaya geldi. O yüzden meramıza gideceğiz. Artık istavrit mi indiririz? Tral mi indiririz? Birlikte indirip bakacağız. Şimdi yavaştan meraya doğru gideceğiz Allah'ın izniyle. Biraz dalga rüzgar var ama yapacak bir şey yok. Manuel e, minkota yapıp üzerinden de durmaya çalışacağız. Hayırlısı diyelim. Hadi bakalım. Yavaştan gidiyoruz meramıza. Arkadaşlar hemen geldik. Meradan geldik. Arkadan canlı şeyden aldık. Trali aldı, indirdi Levent. Önce indirdi. Yazıyordu dipte. Bakın dipte balıklar yazıyor. Yazıyordu. Bir vurdu. Tasmaladı. Aldım sandı, alamadı. Bir daha vurdu. Aldım sandı, alamadı. Sonra herhalde balığı aldı dedim. Topladım, topluyordu. Vurdu, aldı. Güzel bir balık. Çok aşırı tamam, daha kaldırdın onu artık narin narin.
Tamam zorlamıyorum.
Kadirler hemen şurada. Güzel rüzgar var. Tam Levent'le gidelim diyecektik ki nasip Allah inşallah tekneye de alabilirsek Allah'ın izniyle. Teknede almak nasip olursa çok güzel olacak. Arkada trallerimiz, mırallerimiz dolu ama serpinti dalga var. Bugün güzel verimli bir av oldu. Yani demek ki deniz çalkantılı oldu mu güzel balık yapıyor. Kalama alıyor şu anda. Tabi sesi duyamıyoruz. Levent'in makarası şey. Şu an aşırı kalama alıyor. Makarası ses çıkartmıyor. Aldın mı? Kim aldı? Herhalde Kadirler de aldı dostlar. Aldım diye bağırdı. Levent'in teknenin altına doğru giriyor. Eyvah eyvah. Şöyle çekelim. Balık güzel dövüşüyor Levent'le. Kadirler de aldı sanırım.
Biraz şuraya geldi.
Sürü geldiler. Oo, yazıyor bir tane arkadaşlar bakın. Bakın dipte bu başka bir balık. Başka bir balık. Aşırı büyük. Çok canlı yemimiz var ama bilmiyoruz, bakarız duruma göre belki atarız. Rüzgar biraz daha dinerse bir tane daha atarız belki. Oğlum manyak sürü var aşağıda. kırk metrelerde falan var.
Ben bana Sen biraz.
Başka şöyle göstereyim. kırk metrelerde var. Ya bu niye netlemiyor? Ya da senin balık mı acaba? Hiç kaldıramadım sen ya.
Bilmiyorum kaç metre tamam.
Yok sen şu an yirmi beşlerdesin, peşinden balıklar geliyor. Şöyle geliyor seninki. otuzlardasın şu anda. Evet otuzlardasın.
Bayağı kalabalık değil başta.
Şu an otuzlardasın, aşırı zorlama. Tatlı tatlı dövüş artık yani. Kaçırmaya şeyimiz yok Levent. Narin narin. Boşluk kesinlikle verme. Elinle mi alacaksın, kakıç mı vuralım? Elinle alırsın sen ya. Ya da vuralım kakıçı ya. Bayağı bir geldi şu an yirmi on sekizlerde. Ben düşme şöyle bir gideyim. Arkadaşlar kakıçı ayarladım. Şu kamerayı da kafama takayım. Balık gözüktü. Sen biraz geriye gideceksin. Geriye doğru git. Bana melek gözünü getir. Evet arkadaşlar al. Al. Al al. Oy, bismillah. Güzel bir balık. Şu oltalardan çek onu öne. Evet dostlar. Allah'ın izniyle aldık bir tane balığımızı. Şöyle eline gösterir misin Levent balığımı? Hemen bir şöyle güzel bir poz ver bakalım. Kapak resmi olsun. Kaç kilosu var? sekiz.
Aynen, sekiz kilo.
Böyle yan tut, göre gözükmüyor. Evet arkadaşlar, şundaki güzelliğe bakar mısınız? Canlı tralle aldık. Çok yemimiz var ama deniz bozmaya başladı. Herhalde yavaştan gideriz. Bir kadirlere bakarız şöyle. Ondan sonra gideriz. Hadi bakalım bize rastgele. Herkes izlemede kalsın, takipte kalsın dostlar. Arkadaşlar hava iyice kapattı. Şöyle Levent'le birlikte akşam oldu. Dönüş yoluna geçtik. Serpinti biraz dalga var. Yavaş yavaş gidiyoruz. Kuzumuz böyle yatıyor. yedi sekiz kiloluk kuzu. Güzel bir av oldu bizim için. Her çeşit balık yakaladık. Tabii ilk başta videoyu başlatamadım. Yakalayamaz sandık. Yani çok rüzgar vardı. Yakalayamaz diye biraz şeydim. Bir de rüzgar sesinden fazla bir umudum yok derken yani çaparıyla aklınıza gelecek bütün Akdeniz'deki bütün balıkları yakaladık değil mi?
Aynen.
Barbun yakaladık, mercan yakaladık, tral yakaladık, kolyoz yakaladık, sardalyanın en irilerini yakaladık.
Güzel.
Ee, İstavrit'in en <laughs> azman olan en irilerini yakaladık. Yok yoktu. Bunun üzerine ne ne gelebilirdi? Bir de dedik ki bu işi dedik bir de kuzuyla süslendirelim.
Maşallah devimizi de yatırdık buraya. Bir, bir bu eksikti. Yok, giridamız eksik.
Yani aynen.
Giridamız eksik Akdeniz'de. Ondan sonra e, sinaritimiz eksik. Akdeniz'de olan balıklar.
Tutamadım. Eksik derken tutamadım.
Yani, tut, yani şu an bugün tutamadıklarımız onlar. Arkadaşlar umarım videoyu beğenirsiniz. Altta şöyle bir parmak var. Oradan beğeni atacaksınız. Ee, kanalıma da abone olursanız çok seviniriz. Herkese şimdiden iyi seyirler. Hoşça kalın, dostça kalın. Bay bay.